Yeni Nesil Kafası Terimler Sözlüğü. Bugün ne konuşuyoruz Ömer abi?
Kaç oldu?
Two hours later.
Ne kaç oldu?
Bilmem neyi sayıyorsan o kaç oldu?
Neyi sayıyorsam. Neyi sayayım?
Bilmem, bunu ilk sorduğum zaman şöyle oluyor. Abi aynen senin gibi oluyor. Ne, yani bir sessizlik oluyor. Sonra ne kaç oldu diyor. Bilmem neyi sayıyorsan o kaç oldu. Abi diyor yirmi yedi yaşında oldum diyor. Mesela bir tane.
<laughs> Yanlış şeyi sayıyorsun de ona sen.
Evet, yanlış sayı sayıyorsun dedim.
<laughs>
Girişiminle ilgili, yeni nesil kafalı girişiminle ilgili, e, neyi sayıyorsan o kaç oldu. Mesela kullanıcı sayısı, gelir, e, müşteri sayısı, kaybettiğin müşteri sayısı, e, aldığın müşteri görüşme sayısı, hangi sektörde, hangi dikeyde, ne tür iş modeliyle, gelir modeliyle çalıştığına göre bu çok değişken bir şey.
Hı hı.
Neyi sayıyorsan o kaç oldu. Bir de bu her dakika aynı olmayabilir. Hani kutup yıldızı, e, diye bir şey var ya, yani kutup yıldızı ne işe yarar?
Hı hı.
Sana, e, değişmeyen bir şey, sabit bir şey olduğu için nereye gittiğin konusunda, e, yol göstericidir, yardımcıdır.
Ama değişebilir sanki.
Kaybolduğun zaman ona bakarsın.
Yani North, North Star metrik, kutup yıldızı metriği
Ama değişebilir, evet. Kutup yıldızın hep, evet, hep bir kutup yıldızın olmalı ama ne olduğu değişebilir. Önce mesela uygulama diyelim, download'u sayarsın. Sonra, e, kayıt olan kullanıcı sayısı, sonra para ödeyen kullanıcı sayısı, sonra, e, retention'ı, yani, e, içeride tutma, e, elde tutmayı sayabilirsin vesaire.
elde tutmayı.
Sen söyle bakalım kaç oldu?
Hı hı. Ee, kaç oldu? Neyi sayıyoruz biz? Ee, yeni nesil kafasındaki yeni nesil girişim sayısı toplulukta yüz sekiz.
yüz sekiz, güzel.
yüz sekiz oldu diyebiliriz.
Güzel, bu güzel bir ölçü.
Ee, peki o zaman bugün ne konuşuyoruz? O zaman terimimiz ne?
E, bugün, e, İngilizce söyleyeyim mi önce?
Yani.
Key Performance, Performance Indicator.
Oh, too cool.
Evet.
<laughs> Evet, Key Performance Indicator. Ya bu kurumsal dünyada da aslında yaygın bir terim olduğu için aynen K P I.
K P I. Evet, K P I.
Ee, bunu konuşabiliriz. Nedir K P I? Yani Key Performance Indicator'dan e, başka ve yeni nesil girişimcilik bağlamında kullanım alanı nedir?
Şöyle. Şöyle. Ee, kaç oldu sorusunun, e, bazen birden fazla cevabı oluyor. E, bazı dönemlerde illa bir tanesi, bir tane olmak zorunda değil tabii ki. E, bunlar birbirine bağlı olabilir, birbirinden bağımsız olabilir. Bağlıysa aralarındaki dönüşüm oranı, e, şeydir. Mesela download'un kayıda, kaydın ödeyene dönüşüm oranı gibi.
Hı hı.
E, ya da retention, e, elde tutma oranı gibi. E, Bunlardan, e, birkaç tanesi, e, K P I oluyor. Bunlardan çok var, değil mi? Ne kadar çok var? O kadar çok var ki ziyaretçi sayısı web sitesine, işte, e, ziyaretçinin ortalama, e, kalma süresi falan filan bir sürü var. Bunlarına, bunlara ölçü ya da metrik diyoruz. Bunlardan önemli olanlara da, e, K P I diyoruz. En önemlisine de kutup yıldızı, e, ölçüsü ya da, e, North Star K P I metriği diyoruz.
Metriği, North Star metrik diyoruz.
Evet.
Peki e, şöyle yani bir şeyi ölçmem, ölçmeyen yeni nesil gelişim olmaz diye bir varsayım yapabilir miyim?
E, evet, evet. Başlangıçta hele mümkün değil ölçmemiz. Sonra da değil ama başlangıçta çok daha kritik ve başlangıçtaki fark dinamik olması. Yani duruma göre, değişime göre, e, neyi saydığın değişir. Pivot edersin, başka bir şey saymaya başlarsın. Dönüşüm oranları hoşuna gitmez, saydığın şeyi değiştirirsin falan filan.
Peki e, ölçeklenebilirlik veya pivotla da bunu bağlayacağız daha sonra. E, çünkü atıyorum saydığın şey bir şekilde yükselmiyorsa, büyümüyorsa, ölçeklenmiyorsa senin pivot etmen gerekebilir ya da bazı şeyleri itere etmen gerekebilir. Bu terimleri de daha fazla, daha sonra e, konuşacağız. Ama özetle K P I e, yani ölçtüğün metriklerin en önemlileri. Bir şeyleri ölçmen şart. E, bunda en o en önemlilerinin de en önemlisi ve senin e, gidişatını belirleyen şey de North Star, kutup yıldızı metriği.
Evet.
E, bunlar da belirsizlikler içinde bir dünyada yaşadığımız için yeni nesil girişimlerde e, değişebilir. Yani değişmeyecek diye bir şey yok.
Evet. Özellikle bir örnek vereyim mesela. E, hani daha önce videolarımızda var ya, e, sorun çözüm uyumu mesela. Ürün pazar uyumu mesela. Şimdi bunlardan hangi aşamadaysan o aşamaya özel saydığın şeyler değişecek ve kutup yıldızın değişecek. Bunu çok, e, evet, o aşamaya özel değişecek.
E, o aşamaya özel değişecek tabii ki. Aynen.
Bunu da unutmamak lazım yani.
Onu da unutmamak lazım. O zaman e, K P I, kutup yıldızı metriği ve metrikten bu kadardı diyebiliriz.